Ve şeyh bunu da söyledikten sonra, yani bu ayeti delil getirdikten sonra şunu devam ediyor. وَلَكِنْ اِذَا أَقْبَلْتَ عَلَى اللّٰهِ Eğer ki sen ne zaman Allah'ın yoluna yönelirsen ve esgayte ila hucacihi ve beyinatihi ve Allah Azze ve Celle'nin hüccetlerine, beyinelerine de kulak verirsen, dikkatlice dinlersen ve la tehaf ve la tahzan. O zaman üzülme ve gevşeme. Niye? Çünkü diyor ki eğer ki sen bu hücceti eline alabilmek için, bu hücceti almak için çaba gösteriyorsan, Allah'a yöneliyorsan o zaman boşuna üzülme. Çünkü diyor ki inne keyde şeytani kâne daife. Çünkü şeytanın hilesi zayıftır diyor. Zayıftır yani. Sen eğer ki hücceti gerçekten anlarsan şeytan sana hiçbir zarar veremez. Hani biraz önce dedik ya, şeyh dedi ya, senin silahlanman lazım. Silahın ne senin? Senin silahın Allah'ın kitabı, peygamberin sünnetidir, hüccettir. Sen eğer bunu bilirsen sıkıntı yok. Ama eğer bunu bilemezsen sıkıntı var. Niye? Çünkü bunu bilemeyen insanlar genellikle yenilmeye mahkumdur. Neye benzer bu kardeşler? Bu şuna benzer. Düşünün ki silahsız bir adam cihada çıkıyor. Ne olur bu adam? Hemen direkt öldürülür yani. Yani bu sebepten dolayı bir adam biriyle karşılaşmak istediği zaman ne yapacaktır kardeşler? Hüccetini iyi alacaktır. Yani Allah'ın dinini tam manasıyla öğrenmek için gayret sarf edecektir kardeşler. Ve bununla beraber kardeşler şunu söylüyor ve diyor ki burası çok önemli mesela. Ve ammiyu minel muvahhidine yaglabu elfen min ulemai haulâil müşrikin. Diyor ki muvahhid olan, ümmi, sıradan bir adam, sokaktaki bir adam müşriklerin 1000 tane alimine galip gelir. 1000 tane alimine. Bu çok büyük bir sözdür kardeşler. Belki ben size bu sözü kendi nefsimden söylesem siz diyeceksiniz ki o kadar da demedik. Ama bak buraya dikkat edin. Diyor ki ammi yani sıradan bir adam ama muvahhid diyor. Bak muvahhid diyor, Müslüman. Ya bir muvahhid ne bilir kardeşler? Bir muvahhid bir, Allah'a iman noktasında uluhiyeti iyi bilir. Bilmek zorunda. Zaten Müslüman olamaz. Rububiyeti iyi bilir. Esma ve sıfatı iyi bilir. Şeyh'in kastettiği bu. Ama bugünkü müşrikler her ne kadar alim olsa da daha biraz önce size anlattığım gibi daha ilahın manasını bilmiyorlar. Veya yanlış biliyorlar. Allah Azze ve Celle'nin kendilerine ne murad ettiğini bilmiyorlar. Müşriklerin aslında Allah'a inandığını, rububiyet tevhidini kabul ettiğini bilmiyorlar. 1000 tane alim olsa ne olur?
1000 tane alim olsa ne olur? Bir tane muvahhid çıkar bunların karşılarına, tek bir sözle ne yapar? Tek bir sözle bunlara galip gelir. Bunda hiçbir şüphe yok. Ama gerçek muvahhid olacak kardeşler. Öyle cahil bir muvahhid değil. Yani cahil dediğim sıradan ya. İlim ehli olmasın ya. Şeyhin dediği o. Zaten özellikle ammi dediğim mesele bu yani. Sıradan. Sokakta bir tane muvahhid diyor yani. İlim ehli olmasına gerek yok. Bak ama muvahhid kelimesi var. Her muvahhidin mutlak manada bilmesi gereken şeyleri söyledikten sonra bunu söylüyor. Evet. Ve diyor ki kardeşler devamda Allahu Teala, delili var ama şeyhin. Diyor ki ve inne cundena lehumul galibun. Çünkü galip gelecek olanlar Allah'ın ordusudur diyor. Allah Subhanahu Teala'nın o ayetini getiriyor. Var mı daha kaçış? Yok. Mutlak manada galip kimdir? Allah Subhanahu Teala'nın ordusudur. Bunda şüphe var mı? Yok. Her ne kadar ister bu cihatla olsun kardeşler. Yani cihat derken kital olsun, istersen hüccetle olsun. Çünkü hepinizin bildiği gibi nedir? Cihat iki çeşittir kardeşler. Cihat iki çeşittir. Ve arttırabiliriz, üç çeşittir. Ya eyyühen nebiyyü cahidül kuffara vel munafikine vagluz aleyhim diyor. Ey peygamber, kafirlerle, münafıklarla savaş, onlara sert davran diyor. Cihat et ve onlara sert davran. Ulema burayı tefsir ederken diyor ki kardeşler, kafirlerle savaş kitalle olur. Münafıklarla savaş neyle olur? Hüccetle olur. Niye? Çünkü kardeşler kafirin kafir olduğunu biliyorsunuz. Kafiri zaten öldürmek nedir? Mübahtır. Öldürürsün, savaşırsın. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bir münafığı öldürmen zordur. Çünkü münafık olduğunu bilmiyorsun. Adı üzerinde münafık. Konuşuyorsun, münafık gibi davranıyor ama kalbindekini bilmiyorsun. Kalbindekini bilmediğin için ancak sen ne yapabilirsin buna? Sert davranırsın, buna hüccet götürürsün sözlerle. Bu sebepten dolayı ne yaparsın sen bunu? Sen bu şekilde devam edersin. Başka cihat nasıl olur kardeşler? Diyor ki kafirlerle savaşın. Neyle? Mallarınızla, canlarınızla ve dillerinizle diyor. Enes bin Malik'in rivayet ettiği hadiste kardeşler. O zaman biz ne anlıyoruz buradan? Buradan anlıyoruz ki cihat sadece dediğimiz gibi kitalle olmaz ama bunun en üst derecesi nedir? Kitaldir kardeşler. Evet. Ama şeyhin bahsettiği mesele bu. Yani sen ne olursan ol, galip gelecek ordu Allah'ın ordusudur. Sen hakkı anlattığın sürece, haktan taraf olduğun sürece sen galipsin. Korkma, üzülme yani. Bakın örnek vereyim kardeşler. Mesela en basitinden ya. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam müşriklerle savaştığı zaman bazen savaşı kazandı, dünyalık, bazen kaybetti. Bazen zahiren baktığın zaman kaybetti ama baktın ki Allah subhanahu ve teala ne yaptı?
Müslümanlara çevirdi meseleyi. En basitinden işte Hudeybiye meselesi gibi. Mesela Mekke'nin fethinde 10.000 kişilik bir orduyla Peygamber Aleyhisselam orayı fethetti yani. İşte kansız yani. Peki o zaman zarfında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir savaş yaptı mı? Bir yeri istila etti mi? Yok. Allah diledi, insanlar katıldı. Bakın siyerleri göreceksiniz kardeşler. Bu da neyi gösteriyor bize? Bu da şunu gösteriyor. Müslüman zahiri olarak bazen kaybeder, bazen kazanabilir. Ama bak zahiri olarak diyorum. Ama uhrevi olarak her zaman kazanır. Bakın eğer ki biz zahiri meselelere bakarsak, toprak kazandı, ganimet kazandı veya kaybetti meselelerine takılırsak biz işin içinden çıkamayız. Allah Resulü yaşarken bazı savaşları kazandı, bazılarını kaybetti. O öldükten sonra daha çok kazanıldı. O zaman ne diyeceğiz? Haşa. Demek ki Allah Azze ve Celle en sevdiğine zahiri bir zafer vermediyse demek ki Allah Subhanahu ve Teala'nın hikmeti gereği. Bazen zahiri zaferler verebilir, bazen vermeyebilir. Ömer radıyallahu anh'unun döneminde kat kat topraklar artıyor. Hep zafer, hep zafer. O zaman zaferler de bizi aldatmaması lazım. Evet, mutlak manada Allah'ın ordusu galiptir ama zaferlerin bizi aldatmaması lazım. Bunda bir sıkıntı yok. Evet. Ve devamında diyor ki kardeşler ve cundullahi humul galibun bil hücceti vel lisani. Allah'ın ordusu hüccet ile, dil ile hep galiptir diyor şeyh bu sözün ardından. Ve diyor ki kemehum galibune bis seyfi ve sinani. Ve bazen de kılıçla ve mızrakla ne olur? Galip gelir diyor. Onun için hem dil hem savaş fark etmez. İkisi de nedir? İkisi de Allah'ın ordusudur. İkisi de bu şekilde ne yapar? İkisi de bu şekilde savaşabilir. Ve innemel havfu alel muvahhidi ellezî yesluku tariqa ve leyse ma'hu silahun. Ve diyor ki muhakkak ki yani eğer ki fakat yani bu kadar şey söyledikten sonra fakat eğer bir muvahhid gereği gibi silahlanmazsa korkabilir artık. Niye? Çünkü sen daha gereği gibi silahlanmamışsın. Sen gereği gibi hüccetini yanına almamışsın. Bunun için hiçbir çaba göstermemişsin. Ama ne diyorsun? Diyorsun ki ben onlara galip gelirim. Olmaz diyor. Bunun silahı yoktur. Eğer bunun silahı yoksa da bu adam galip gelemez kardeşler. Bu adam galip gelemez. Bu neye benzer? Biraz önce verdiğim örneğe benzer kardeşler. Verdiğim örnek neydi? Bir adamın silahsız, mızraksız, kalkansız savaşa çıkmasına benzer. Nedir bu adamın durumu? Size sorsam <laughs> yani normal bir insan bunu yapmaz dersiniz. Bu sebepten dolayı hüccetle delil getirmek istiyorsanız silahlarının öyle çıkın diyor şeyh. Biz de zaten Müslümanlara ne diyoruz kardeşler? Müslümanlara şunu hep söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşler, Eğer ki Müslüman olan bir kardeşe özellikle diyor ki bunu aileme anlatayım mı? Diyoruz ki dur, anlatma. Çünkü sen şu anda silahsızsın. Niye? Meseleleri sadece taklit ediyorsun. Daha kavrayamamışsın. Daha anlayamamışsın. Kalbinin derinliklerinde bunu hissetmemişsin. Bir adam sana şüphe atar, Allah muhafaza geri dönersin. Onun için silahlan, öyle git. Silahlan derken yani Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle, hüccetle silahlan diyoruz. Onun için bunlar önemli meseleler kardeşler. Bunlar önemli meseleler. Biz öyle paldır küldür önüne gelene hadi git anlat demiyoruz. Öyle bir şey yok. Silahlanın. Allah'ın size emrettiği hüccet ile o zaman ne yapın? O zaman çıkabilirsiniz. Ve devam ediyor. وَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ تَعَالَى عَلَيْنَا بِكِتَابِهِ الَّذِي جَعَلَهُ. Ve şüphesiz ki Allah Subhanahu ve Teala ne yaptı? Allah Subhanahu ve Teala size kitabında bu ayeti delil kıldı. Tibyanen likulli şeyin ve hudev ve rahmeten ve buşra lil muslimin. Allah Azze ve Celle Müslümanlar için müjde, rahmet ve bütün her şeyi ne yaptı? Allah'ın kitabında indirdiği her şeyi delil kıldı diyor. Çünkü bunun öncesinde, ayetin öncesinde biz sana bu kitabı indirdik diyor. Kitaptan bahsediyor. Bu sebepten dolayı Allah'ın kitabında herkese ne vardır kardeşler? Herkese hüccet vardır.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.